Merhaba çocuklar, yeni bir masal ile karşınızdayız. Masalımızın adı Açgözlü Kedi. Ülkenin birinde yapayalnız yoksul bir nine yaşarmış. Ninenin ona arkadaşlık eden miskin bir de kedisi varmış. Kedi yoksul kadının verdiği yemekleri yer, yan gelip yatarmış. Bir gün evin önünde yine miskin miskin uyukluyormuş. Birden karşısında iri yapılı, etine dolgun bir kedi belirivermiş. Bizim miskin kedi onun yanında fare gibi kalıyormuş. Onu görünce üzülüp hayıflanmaya başlamış bizim çelimsiz kedi. Ben neden zayıf ve güçsüzüm, sen neden böyle şişmansın diye sormuş. Şişman kedi, ben her gün padişahın sarayında türlü türlü yemekler yiyorum. Sen de sarayda yaşasaydın benim gibi olurdun demiş. Çelimsiz kedi kendini sarayda güzel yiyecekler yerken hayal etmiş. Yoksul ninenin yanında karnım doymuyor ki. Herkes neler yiyor. Ben burada sürünüyorum diye söylenmiş. Kendi kendine istediğim her şeyi yiyebileceğim bir yer buldum. Artık ninenin evini unutabilirim demiş. Sonra da şişman kediye dönüp saraya giderken bana da haber ver, birlikte gidelim demiş. Çelimsiz ve açgözlü kedi akşam olduğunda durumu nineye anlatmış. Saraya gitmek için ondan izin istemiş. Nine bu duruma çok üzülmüş. Tamam, güzel yiyecekler veremiyormuş ama aç da bırakmıyormuş. Hem burada tehlike de söz konusu değilmiş. Nine, açgözlü olmak insana zarar verir. Elindekilerle yetinmeyi öğrenmelisin demiş. Kedi ninenin söylediklerine gülüp geçmiş. Aklı saraydaki yiyeceklerdeymiş çünkü. Sabah olduğunda şişman kedi gelmiş. Pencereden miyav miyav diye seslenmiş. Bizim çelimsiz ile birlikte sarayın yolunu tutmuşlar. Sarayda durum hiç de şişman kedinin anlattığı gibi değilmiş oysa. Kral sarayın kapısında aç kedilerden bıkmış, onlardan kurtulmak istiyormuş. Bunun için de okçularını yollamış. Bundan böyle yeni gelen kedi gördüklerinde öldürmelerini istemiş. Yeni kedileri gören askerler oklarını doğrultmuşlar. Yeni kedileri gören askerler oklarını onlara doğru doğrultmuşlar. Atılan oklardan biri bizim çelimsiz kedinin karnına saplanmış. Acı içinde yere yığılmış. Çelimsiz kedi yine karnı aç olarak oracıkta ölüvermiş. Nine merak içindeymiş. Açgözlü kedisini özlüyormuş. Onu birkaç gün beklemiş, dönmeyince açgözlülüğünün cezasını çektiğini anlayıp umudunu yitirmiş. Yaşlı nine yalnız kalmış. Keşke açgözlülük yapmasaydı. Eski günlerdeki gibi yoksul ama mutlu yaşasaydık diye düşünmüş durmuş. Evet çocuklar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.